Evet arkadaşlar, bugün ne olmuş böyle ya? Biliyorsunuz Squad Busters diye Supercell'in bir oyunu vardı. O sanırım tamamen kapattı ve arkadaşlar karşımıza şöyle bir etkinlikte ücretsiz ödül geldi arkadaşlar. Sizlere bu geldi bilmiyorum ama Squad Buster'ı yüz saatin üzerinde oynadığın için teşekkürler diyerek bize yüz yirmi elmas, beş yüz altın ve yüz elli de kredi vermişler arkadaşlar. Diğer hesaplarıma da bakacağım. Ayrıca arkadaşlar şurada köşede görüyorsunuz ücretsiz elmas var. Onu da göstereceğim. Öncelikle şu paketi bir almak istiyorum. Hatta diğer oyunları da kontrol edeceğiz. Büyük ihtimal diğer oyunlara da gelmiş olabilir abi. Şuradan ekranı kapatayım, buradan hadi dediğimde, çünkü belki başka bir şeyler gözükebilir. Evet, hadi dedim arkadaşlar, şu an karşımıza gelmesi gerekiyor oyuna. Şimdi o paketi aldım. Bir de ücretsiz olarak arkadaşlar e, aşağıda bir elmas paketimiz var. Sanırım o zaten her ay gelen diyordu. Onu da bir alalım abi. Onu da aldıktan sonra tamamdır. Şimdi bu hesapta niye bana gözükmedi hala bilmiyorum ama e, şu an buna gelmesi gerekiyordu. Bu hesabım benim bir level. Aa, bir dakika. Bir level hesabımdaymışız. Evet, yanlış hesaptaymışız. <laughs> Tamam, orijinal hesaba gelmiştir diye düşünüyorum arkadaşlar burası.
Din Din Doll, o rap é o som.
Bir an eski hesabımdaymışım, haberim yok abi. Şimdi buraya gelmesi gerekiyor. Şu an gel artık. Hadi ödülleri bir görelim. Evet, geldi arkadaşlar. on elmas geldi. Üzerine de diğer aldığımız yüz yirmi elmas bedava geldi. beş yüz altın bedava geldi. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz elli tane de e, şey gelmiş oldu. Neydi onun ismi? Kredi gelmiş oldu. Bayağı bir elmasımız oldu. Ücretsiz ödüller var burada. Onları geçmeden önce şimdi Squad Busters kapandı biliyorsunuz. Squad Busters kapandı ama başka şeylerde de bizlere ücretsiz ödüller veriyor arkadaşlar. Onu da göstereceğim sizlere. Şimdi burada da ücretsiz ödüller var görüyorsunuz. Squad Busters hatırası olarak arkadaşlar Hay Day'de de sizlere ücretsiz ödüller veriyor. Tabii Squad Buster indirip belirli bir süre oynadıysanız, çünkü ben çok fazla oynadım. Hatta fazla fazla oynadığım hesaplar var. Onları da bulabilirsem arkadaşlar göstereceğim size. Çünkü bin tane bin beş yüz win streak'in üzerine çıktığım hesaplar vardı. Onları bilmiyorum ama şimdi buradaki ödülleri de alalım arkadaşlar. Ücretsiz Squad Buster hatırası diye Hay Day'de de alabiliyoruz. Şimdi onları da hemen Hay Day'e bir giriş yapalım. Şuradan Hay Day'e giriyoruz. Sizler de arkadaşlar eğer farklı farklı Supercell oyunlarını oynuyorsanız bu tarz ücretsiz ödüller alma şansınız vardır. Umarım bakarsınız sizler de. Unutmayın abi. Şimdi ben bir de başka olaylara bakacağım ama öncelikle şuradan ödülleri bir alalım. Şimdi bize arkadaşlar ücretsiz bir şapka veriyor. Bir de şöyle bir Squad Buster hatırası diye değişik bir ödül veriyor arkadaşlar. Şimdi şunu aldım. Bunu kapatıyoruz. O ekrana geldi abi. Bir de arkadaşlar burada yüz elli tane altın ver, elmas veriyor. Bir de sekiz yüz bine yakın altın veriyor arkadaşlar. Onları da almış oldum. Şimdi pencereyi kapatalım. Buradan da ödüllerimizi alalım arkadaşlar. Şöyle Squad Busters hatırası için teşekkür teşekkür diyor. Onları da şöyle almış oldum. Bayağı da bir elmas geldi. Şuradan da şöyle şekli bir göstereyim. Squad Buster hatırası olarak şu şekilde bir dekor verildi. Şapka da arkadaşlar sanırım e, buradaki hayvanlara özel verilen bir şey. Şöyle evet şurada arkadaşlar. Şöyle onayla, onayla dediğimizde bunlar gözüküyordur ama nasıl gözüküyor bilmiyorum. Yani onayla dedim ama Bir ayar mı çekmemiz lazım şöyle? Şunlara tıklamamız mı lazım? Önce bir şapka seçtik, tamam. Ha, tamam, şöyle yapmamız lazım sanırım. Evet, şöyle onayla dediğimde şapkayı da şu şekilde görebiliyorsunuz. Şunları bir canlandıralım. Evet, Squad Buster şapkası da Hay Day'de bu şekildeymiş. Şimdi başka neler geldi onlara bir bakalım. Ya biliyorsunuz Squad Buster'a çok fazla para yatırmıştım ben. Bana para yatırmama rağmen bu kadar yani düşük ödül geldiyse bilmiyorum. Diğer ürünleri nasıl isteyeceğiz ona da bir bakalım arkadaşlar. Öncelikle bir Squad Buster'a bir giriş yapmak istiyorum. Bakalım giriş yaptığımız sırada bizlere bir soru soracak mı ya da bir şey söyleyecek mi diye girdim ama şu anda dükkanda bende ücretsizler var arkadaşlar. Tekrar hoş geldin diye şöyle bir şeyler var bizde. Altın veriyor. Ee, bunu verdi. Bunu, bunlar ne işe yarayacak hiçbir fikrim yok ama oyun kapandı yani. Bunları niye hala veriyor? Hala niye bizi oynatıyor bilmiyorum. Size çok ses geldiği için özür dilerim. Umarım benim sesim duyulmuştur. Tamam. Şimdi şunları alalım arkadaşlar. Yani hiçbir işimize yaramayacak açıkçası ama aldık. E, burada ne yapmamız gerekiyor? Dükkanda yine ücretsiz bir şeyler varmış. Spike mi Pike diyor. Bunlar hala indirime düşmüşler. Yani Squad Busters'ta <laughs> şurada ücretsizimiz var. Onu alalım. Adam yani son gününde bari oynayalım arkadaşlar şu oyunu. E, tabii oynatırsa. yüz elliye ne veriyor abi? yüz, yüz bin altınımız varmış. yüz bin altın ne yapacağız hiçbir fikrim yok ama bu hesabım benim hangisi? Evet, kastığım hesap betondelen Y T hesabım arkadaşlar. Az önce ödül gelen hesabım. Diğer hesaplarım benim eski telefonda kalmıştı. bin beş yüz win streak yaptığım hesabım kim bilir hangisinde, kim bilir hangisinde, e, ödüller var. Şimdi bir de onları araştırmam lazım arkadaşlar. Şunlarda bir şeyler var. Bunları da almamıza gerek yok ya. Bir ton şey var. Al gitsin yani. <laughs> Bas gitsin. Yapıştır şuraya geç. Ver abi. Al bir tane daha alalım ondan. Ver abi şuraya koy gitsin. Ver abi. Ne varsa ver. Bitirelim abi. Zaten bir işimize yaramayacak ki yani. Bu oyun kapandığı için en azından <laughs> oyunun son anda yıllar yıllar sonra arkadaşlar bir sene sonra falan oynuyor olabilirim Squad Buster'ı. Yeni oyun modu falan yani. Oha bin dört yüz tane varmış. Şuradan binlik binlik yok mu ya? Binliklerden alın. Ben biriktiriyordum arkadaşlar. Şunlardan bir şeyler almaya çalışacaktım. Ama gel gör ki oyun kapanıyor. Neyse. Şimdi binlik alalım direkt bitsin abi. Şunlardan alalım mesela. beş yüzlük şundan alalım. Ver abi. Şunun yerine koy onu ya. Ah, heykeli oldu tamam. Tekrardan bir alalım. Ee, şunu alalım. beş yüze. Ver gitsin abi. Şuraya koy abi onu da. iki yüzümüz kalmış. iki yüze heykellerden iki yüzlük bir heykel var mı? yüz seksen, yüz doksanlık var abi. Ver. <laughs> Onu da şuraya tekrardan yapıştıralım gitsin. Yine etkinlik falan diyor. Ee, Squad Busters bitmedi mi kanka? Daha hani hala ne etkinliği bilmiyorum.
Squad Busters'ın geleceği diye arkadaşlar burada. Evet, şu anda geliştirilen süreci sona eriyor. Son güncelleme Aralık'ta falan filan demiş. Ee, duyurumuz demiş. Tamam, bu etkinlikleri duyurmuş. E bitti abi, bunu nasıl? Ben buradan mesela harcadığım ödülleri nasıl alacağım? Ya da nasıl başvuracağız? Ya da ne bileyim bir şeyler oldu mu olmadı mı? Ona dair hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Benim arkadaş listemdeki arkadaşlar gözükmüyor. Mesela <laughs> arkadaşlarım nerede? Ee, görevler görevler değişik sistemler gelmiş ama koleksiyonlar falan filan burada değişik koleksiyonlar falan çıkmış oyunda. Ee, dünya yolculuğunda buraya kadar gelmişiz. Dünya yolculuğumuz tabii ki sona erdi artık arkadaşlar. Squad Buster'la beraber bu da yok olup gidiyor. Şimdi benim için önemli olan, ben bir araştırayım arkadaşlar. Diğer hesaplarımı bir kontrol edeyim. Belki farklı hesaplarımda farklı ödüller olabilir. Arkadaşlar şöyle bir şey açılmış. Bunu size göstereceğim. Ekran bende biraz yamuk duruyor ama sizde düz duruyor. <laughs> Onu göstereyim. Arkadaşlar Squad Busters'a giriyorsunuz. Ayarlardan yardım ve desteğe giriyorsunuz. Daha sonra yardım ve desteğe şey yazıyorsunuz. Oyun içi para transferi yazıyorsunuz. Ve şurada karşınıza oyun içi para transfer diye bir seçenek çıkıyor. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ee, buradan ee, ne diyor? Bir işlem Squad Busters satın aldığınız ürünü toplam değerini aldığınız bir Supercell oyunu otomatik olarak aktarmanız tamamlar diyor. Elmas aktarma yapımı istediğiniz oyunu belirtin diyor. Ben buradan arkadaşlar Hayday'i seçeceğim. E, lütfen elmas göndermek istediğin Heyday hesabının oyuncu kodunu girin. Oyuncu kodunuz arkadaş kitabı arkasında bulunan koddur diyor. Tamam, ben abi hemen oyuncu kodumu gireceğim arkadaşlar. Sizler de arkadaşlar böyle yapmanız gerekiyor. Ben hemen şuradan gireyim. Tabii bende ekran yamuk gözüküyor. O yüzden yazma konusunda biraz zorlaşacağım. Yani tablet yan durduğu için sizde ekran düz duruyor. Bende yamuk duruyor. Şaka gibi. Yani bunu yazma uzun sürecek. iki dakika yazayım şöyle. Arkadaşlar ben oraya nasıl gelir onu da size tekrardan göstereyim ki bilmeyenler için şöyle olsun. Bakın Squad Busters'a giriyorsunuz. Şurada ayarlar sekmesi var. En üstte üç tane nokta. Diğer ayarları tıklıyorsunuz arkadaşlar. Diğer ayarlardan buradan aşağı geliyorsunuz. Yardım ve desteğe tıklıyorsunuz. Yardım ve desteğe tıkladığınızda şu en üstte mavi bir tane buton var. Siz göremiyorsunuz belki ekranda ama şu yukarıda arkadaşlar, nasıl göstereceğim onu size bilmiyorum ya. Şu köşede en üstte bir mavi yer var abi. Orayı görürsünüz herhalde. Neyse, oraya basıyoruz arkadaşlar. Mesaj bırak diye bir seçenek var üstte görüyorsunuz. Mesaj bırak'a tıklıyoruz. Buradan ben para transferi yazmıştım. Buradan bana kod girin diyor. Az önce internetim gittiği için onu yazamadım. Sizler de arkadaşlar bu şekilde yazıp gelebilirsiniz buraya. Ben şimdi kodumu gireceğim. Evet, şimdi kodumu girdim arkadaşlar. Şöyle göndereceğim. Hatalı yaz diyor. Örnek diyor. Ha, hashtag bırakmamız gerekiyor sanırım. Evet, kodu şu şekilde göndermiş oldum arkadaşlar. Merhaba, bu hesapta diğer oyunlarınızı aktarabilecek herhangi bir alışveriş yapılmamış gibi görüyorum. Aktarıcı satın alan olduğu bir hesap bizimle iletişime geçerek sizi... Aa, demek ki ben bu hesabımda alışveriş yapmamışım. Diğer hesabımdan deneyeceğim arkadaşlar.
Vallahi arkadaşlar ödeme aldığım hesaba giriş yapmayı denedim ama mail adresine kod gelmiyor. Yani o hesaptan giriş yapamadım. O yüzden ama size en azından gösterdim arkadaşlar. Yardım ve desteğe gidiyorsunuz. Para transferi falan yazıyorsunuz. Oradan seçeneğe tıklıyorsunuz. Daha sonra oyun seçiyorsunuz arkadaşlar. Seçtiğiniz oyunda da içerik üretisi, yani oyundaki kodunuz neyse onu yazıyorsunuz ve ücretsiz ödüllerinizi alıyoruz. Yapabilenler varsa bir yorum yazarsa sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.